Hocam merhabalar.
Merhaba.
Çin'den sipariş ettiğimiz ürünleri incelediğimiz ikinci videoya hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte aslında biraz da gülüş estetiği, ağız estetiği konusunda iddialı olan ürünleri inceleyeceğiz. Hızlıca ilk ürüne başlayalım ister misiniz?
Evet, başlayalım.
Hocam bu bir kil dolgu materyali, ne dersiniz artık adına.
Neymiş bu?
Sıcak suda bekleterek uygulanıyor. Çürük varsa, dişte kırık varsa <laughs> kullanmamızı sağlıyor. Kameraya yaklaştırıp gösterir misiniz bir?
İçinde toplar var. <laughs>
Evet. Şimdi yanınızda sıcak bir su var. Görüyorsunuz. O 80-90 derece civarında şu anda. Onu önünüze alın isterseniz. Bir de şurada bir oyuncak dişimiz var. 12 ile 13 numara arasında bir kırığımız var orada. Onu kameraya bir yaklaştırıp gösterir misiniz öncelikle kırığı?
Şöyle şuradan kırılmış. Hastanın dişi kırılmış.
Evet. Şimdi oraya bir dolgu uygulayacağız sizinle. Bunun kullanımı şöyle. Bu küçük boncuklar var ya hocam. Onları sıcak suya atıyorsunuz. Onu sıcak suya atıp karıştırıyorsunuz şimdi.
Malzemeden kaçmayalım. <laughs> Bu erimez inşallah.
O çok hızlı bir şekilde kıvam alıyor zaten gördüğünüz gibi.
Çok kolpa işler ya. <laughs> Bu şeffaf oldu. Az önce beyazdı.
Kuruyunca yine beyaz olacak galiba.
Yine beyaz olacak. Şöyle uygulayalım bakalım. 10 tane diş hekimine gittim. Hiçbiri yapamadı. Kendim hallettim.
4.4 puanı var. Yaklaşık 1000 satın alımı var.
Allah Allah.
Teşekkürler. Çok güzel ürün. Ambalajı çok güzel. Birisi kutusuna atmış. Denemek gerekiyor demiş.
Bu mu ambalajı çok güzel?
Evet.
<laughs> Şu an şöyle bir şey yaptık.
Bayağı olmuş işte.
Kırık hattını uyguladık. Yani buna olmuş diyen hastaların beklentisi muhtemelen çok düşük. Evet, beyazlaştı. Dişleriniz eğer bu kadar beyazsa renk konusunda bir problem yaşamazsınız.
Ama ışığı geçirgen bir yapısı da var sanki hocam.
Evet, ışığı geçiriyor ama ışığı geçiriyor da kırık hattını görüyorum içeride.
Kompozit gibi.
<laughs> Bir gün durur, ikinci gün. Kendinize dolgu yaptıysanız yemek yemeyin.
Kullanışlı değil mi?
Uygulaması basit. Evet. <laughs> Bu kadar yani.
<laughs> Bu ürüne 10 üzerinden bir puan almak istiyorum sizden.
10 üzerinden madem kutusunu övmüşler ben de kutusuna veriyorum 1.
Bir puanımızı aldı.
<laughs>
Bence gayet de güzel bir puan hocam.
Fiyat performans olarak eğer 10 liraysa fiyat performans ürünü de olabilir. <laughs> Ve bakın bütünlüğünü koruyor.
100 lira bu arada hocam.
100 lira, 100 lira çok. Pazarlık yapmak lazım. Biz çok alacağız, bize ne yaparlar onu bir Çinlilerle konuşalım.
Hocam iki tane ürün geliyor.
Gelsin bakalım. Bu hafif bir şey.
Biri de bu.
Bu <laughs> Bu merak uyandırdı bende. Bunu dişle nasıl bağdaştıracağız bakalım.
Bunu ağızla bağdaştıracağız.
Sıka sıka çene kasını güçlendirmek için falan mı acaba?
Diğer açtığınız paketteki şey o. Bu ürünlerin birisi kadınlar için, birisi erkekler için diye pazarlanıyor. Bunu ağıza koyuyorsunuz hocam. Dişinizi, ön dişinizi ısırıyorsunuz.
Hı hı.
Bu kadınlar için çeneyi böyle daha uzun göstermeye yarıyor. Muş.
Hey. <laughs> Ortodontistler bayram ediyor.
Egzersizde. Diğer elinizdeki ürünlerde erkekler için arkadaki çene dişlerinin üzerine koyup ısırıp ısırıp oradaki çene kasını güçlendirip yüzü daha kavisli gösteriyormuş.
Hı hı. Jawline İnternette özellikle Instagram'da görüyorum, böyle erkekler bir şeyler çiğniyorlar ki buralar şişsin etsin. Biz buralarda yani masseter kası büyümüş insanlara botoks yapıyoruz, işte egzersizler veriyoruz, gece plakları falan yapıyoruz ki dişlerini sıkmasınlar da bu kas normal çalışma aralığına gelsin. Millet de kası geliştirmeye çalışıyor. Şimdi bu kas gelişmesi gereken bir kas değil. Yani erkeklere tavsiyem şu: omuz çalışsınlar, kol çalışsınlar, üçgen vücut yapsınlar ama çeneyle uğraşmasınlar. Kadınlar da zayıflasınlar gerekirse, elmacık kemiklerini falan aldırsınlar da bu ortodontik probleme sebep olur diye düşünüyorum. Yani mesela çocuklarda, parmak emen çocuklarda açıklık oluyor ön bölgede. Alt yüz yüksekliği artıyor falan ama bu ortodontik bir problem yani bizim dişlerimizin sıralamasını değiştirir. Bu çalışacak, hadi çok ağır sonuçları olmayacak bir şey. Çalışır da, sertliğinden falan belli. Buna hemen puanlamama geçebilirim. Ürün iyi ama işlevi hatalı olduğu için 10 üzerinden 3. Ama buna, yani bunu kesinlikle önermem hiç kimseye. Bu 0. Bunu başka bir şey için kullanabilirler belki. Kimse bunu ısırmasın.
O ürün 20.000'den fazla satılmış ve 4.6 puanı var. Onun kullanım şekli de hocam şöyleymiş.
Şimdi
Bunu ağza koyuyorlar, bakımlıyorlar kendileri böyle nefes alıyorlar.
yani buralar çöküyor.
Heh, oraları çekiyor iyice.
Ya şimdi linç yiyebilirim ama söyleyeceğim bunu. Güzellik vadeden bir şeyi kadınlara bence pazarlamak genel olarak kolay. O nedenle 20.000 tane satmıştır. Bir de fiyatı uçuk kaçık değilse.
Hocam cinsiyetçi söyleminizle ilgili kötü bir haberim var. Diğer ürün 23.000 tane satmış. O da aynı fiyat.
Ya iyi de <laughs> erkekler zeki demiyorum kardeşim.
<laughs> Onun puanı da aynı.
<laughs>
<laughs> Tamam, bunlardan puanımızı aldığımıza göre sıradaki ürünlere geçelim mi?
Hadi geçelim bakalım. Bunlar burada dursun.
Evet, bu nedir hocam? Ne görüyorsunuz?
Şöyle taksam bunu. Gülümseyen bir... Her şeye gülümseyen surat koymuşlar. Sempatik.
Bunun adı hoş görünüm düzeltici. Yüz antrenmanı aracı. Kullanımı şöyle.
<laughs> <laughs>
Bir gülüş düzeltme aracıymış. İşte böyle çok kötü gülüyorsanız eğer ki bunu kullanıp gülüşünüzü düzeltebiliyor musunuz hocam?
Bunun işe yarayacağını düşündüğüm arkadaşlarım var. Yüzleri hiç gülmüyor. <laughs> Bunu onlardan birine hediye edeyim. Hatta sıralı kullansınlar, dezenfekte edip edip.
İşe yarar bir şey mi hocam bu arada? Ürünün kendi fonksiyonu.
Yani ilk kez görüyorum, deneyimlemedim. Ama fotoğraftan gördüğüm kadarıyla işte dudakların köşesini yukarıda tutacak. Neden işe yaramasın ki?
Bu arada ilginç bir bilgi vereyim hocam. Bu ürün 1000 tane satmış ve 4.7 puanı.
Bu puanlarda fiyatların düşüklüğünün çok ciddi etkisi var ya. Yorumlara hürmeten buna da 2 verelim ya. Gönder gelsin.
Zaten bunu gördüğünüz gibi anlıyorsunuz siz ne olduğunu biliyorsunuz. Ama bunun iddiası şu. Bu hem ortodontik bir plak hem de diş sıkmaya çare hem de horlamaya çare. Böyle pazarlanıyor.
Isıtıp ısırınca dişlerin şeklini mi alacak?
Aynen öyle hocam. Şimdi önümüzde bir tane maketimiz var. Bir de sıcak suyumuz var.
Evet.
Hızlıca bir deneyip görelim.
Daldıralım bakalım.
Yetişkinler için 3 parça diş bakımı, diş tutucu, 3 aşamalı çanta, dış mekan, diş koruma, anti öğütme, ortodontik plak.
<laughs> All in one.
Bu ürün 2000 satmış, 4.4 puanı var. Yorumlar. Çok mutluyum, gerçekten işe yarıyor. Açıklamayı dikkatli okuyun. Biraz diş ağrısı olabiliyor ama bu işin bir parçası. Ürünler reklamda belirtildiği gibi çalışıyor. Genel olarak güzel yorumları var.
Övgü dolu yorum da bence kimseyi yanıltmasın. Peki ortodontik olarak nasıl çalışsın gözünü seveyim. Yani bu birazdan diyelim ki bu dişlerin şeklini aldı. Bunun şeklini aldı yani.
Şu elimizde iki parça bizim plak var ya. Şimdi bu plaklardan bir tanesi phase 1, faz 1. Bir ikincisi işte faz 2 olarak geçiyor. Birinci plağımız biraz daha yumuşakken ikinci plağımız biraz daha sert bir yapıdaymış. Dişi işte böyle aşama aşama şekillendiriyorsunuz.
Güzel yalanlar.
Öyle.
Doğrusunu bildiğim yalanları dinlerken ben. <laughs> Belki su soğuduğu için ama bu bizim dişlerimizin şeklini almadı. Ama su da sıcak yani, elimi çok değdiremiyorum.
Amacımız zaten dişimizin şeklini alması mı yoksa bizim dişimizin onun şeklini alması mı?
Şimdi bunu gece plağı olarak kullanacaksak biraz dişlerimizin şeklini alması lazım ama ortodontik olarak kullanacaksak ya bu kadar basite indirgenemez ya. Dünya çapında çok meşhur şeffaf plak markaları var. Adamlar ortalama bir ortodontik problemi düzeltmek için 40-50 tane plak üretiyorlar. Bu plaklar şöyle çalışıyor. İşte ilki dişe biraz kuvvet uyguluyor, ikinci biraz kuvvet uyguluyor falan ve çok milimetrikler böyle. 70'e belki üstüne çıkan sayıda plaklar üretilen ortodontik tedaviler var. Bu diyor ki Ben iki taneyle yaparım bu işi. Doğrusu şöyle. Ölçü alınacak. Yapay zeka da bu işi birazcık yapıyor. Nasıl yapıyor? Ya bir ortodontist diyecek ki sisteme bak bu dişi şuraya hareket ettir falan. Ve yapay zeka da birazcık yorumlayabiliyor artık. 13 milyon tane vaka bitirmiş. Hatta bazı ülkelerde, Amerika'da falan şey diyebiliyorum. Bunun hekimli tedavisi var, hekimsiz tedavisi var. Yani bir yerde tarayıcıyla ağzının ölçüsünü alıyor. Sonra evine plaklar kargolanıyor falan hekimsiz tedavide. Ama az önce de dediğim gibi bu çok milimetrik çalışan bir şey.
Ya diş sıkmayı önler ama ağız yapısını da bozabilir bu sürede.
Ya diş sıkmayı şöyle önler. Bir kere gece plağı biz yapıyoruz profesyonel bir şekilde hastaları da. Gece plağı diş sıkmayı önlemiyor aslında. Yani gece plağı diş sıkmanın dişler üzerindeki etkisini kompanse ediyor, azaltıyor. Diş sıkmanın mantığı birazcık daha farklı. Kas, eklem falan bir şeylerle alakalı. Yani araya rastgele bir şey koydum diş sıkmayayım. Bunun yerine o zaman peçete ısırsın yatsın. Evdeki bir plastiği ısırsın. Sakız bulsun onu ısırsın ağzında onunla yatsın falan. Bunun kalınlığı falan çok önemli bir şey. Yani biz doğru düzgün bir gece plağı yaparken kapanışı dikkate alıyoruz. Yani alt üst dişlerin ilişkisini dikkate alıyoruz. Kalınlığını dikkate alıyoruz. Çok kalın bir şey gecelerce onunla uyusan eklem hasarına sebep olabilir. Yani ufacık bir dolgudaki yükseklik bile, yani dolgu yaptıran, kaplama yaptıran insanlar bunu tecrübe etmiştir. Minicik belki 0.1 milimetre bir yükseklik kalıyor bile çok ciddi ağrı yapıyor dişlerde. İşte dişin kök ucuna bir enfeksiyon oluşmasına sebep oluyor falan. Böyle kontrolsüz bir şeyler benim tavsiyem kimse kullanmasın yani.
Hocam siz sırf mesleğiniz bitmesin diye böyle diyorsunuz bence.
Aslında tam tersine problemi küçük olan birinin problemini büyütür. 5000 lira değil 50 bin lira alırız. Yani kullanabilir. <laughs>
Hocam bir hasta size geliyor ve diyor ki işte benim şu anda diş sıkma problemim arttı, eklem rahatsızlıklarım var, dişlerim yamuldu. Neden? Çin'den aldım bu plak yüzünden.
Almayaydın derim yani. <laughs> Hani ne yapalım? Olan olmuş derim.
Ürüne puanınız kaç?
Ürüne puanım birazcık zalim gidiyorum ama buna puanım 1.
Mükemmel.
<laughs> Şu ana kadar en iyi puanlamam şeyi olacak. Bu diş hekimliği oyuncak setine.
Sırada yine estetik bir ürünümüz var.
Gelsin bakalım. Hop. Oo, bak bu iyi görünüyor ya. Grills.
Bunun adı evet Grills hocam. Grills aslında normalde dişin üzerinde oyuklar yaparak yapılan bir aksesuar.
Evet.
Yani aslında küpe gibi, takı gibi bir aksesuar.
Amerikalı rapçilere insanlar özeniyor. Şu mesela çok güzel. Taşlı maşlı. Bu güzel. Sonra bakalım bu ne? Bu tarafı böyle, bu tarafı kalpli falan. Güzel tasarım. Bu da tam böyle üst ön dişe, santrale takılacak bir şey. Bunlar çalışır. En iyi ürün bence bu. Şimdi maket üzerinde gösterelim. Şu bizim tavşan dişi dediğimiz santral dişimize uygun. Şimdi bunu mesela getirip şöyle birazcık kaktır. Oo, tık diye oturdu bakın.
Vallahi güzel gözüküyor hocam.
Güzel oldu. Vay, tutuculuğu da iyi.
Peki bu arada bu çok zarar verir mi oradaki diş etine, dişe falan?
Yani dişe çok bir zarar vereceğini sanmıyorum. Yani dişi bu boyuttaysa veya bundan birazcık daha uzunsa diş etine de bir şey yapmaz. Ama kron boyu kısaysa diş etini travmatize edecektir, tahriş edecektir. Herkes dişine göre griz alsın.
Bu arada zaten aslında griz yapılırken de diş sonuçta oyuluyor yani, prepare ediliyor.
Prepare etmeden yaptığımız griz de var aslında. Çünkü hastanın diyelim ki dişi gayet güzel, estetik bir şey için yapıyor bunu. Ama o zaman da şöyle hassas bir ölçü almak lazım. Tam onun dişine uygun bir şekilde yapmak lazım. Yani bunlar orijinali ölçüyle yapılan şeyler. Birazcık elimle destekleyeyim. Bakın güzel. Şekil.
Bunların galiba bir tanesi 50 liraydı.
50 lira işte diş hekimleri bunları üf kaç paraya yapıyor bir bilseniz. Ortamlarda, partilerde böyle parlak parlak 3-5 saat yerinde kalsa yeter. Dikkatli bir şekilde ilk denemeyi yaptık. Diş etini de tahriş etmiyor. Güzel yani, çalışır. En iyi ürün şu ana kadar bu.
Kaç puan hocam?
5.
10 üzerinden 5.
10 üzerinden 5.
Güzel. Güzel.
Fiyat performans. Ucuz griz isteyenin nereye başvuracağı belli. Lamine venerler yapıyoruz ya biz, yaprak porselen. Şimdi onları yapıştırmadan önce asitlememiz gerekiyor. Normalde işte bunları elimizde asitliyoruz, sonra suyla yıkıyoruz falan. Bunun için bir kutu yapmışlar. Plastik bir kutu ama bir şey diş hekimliğine girince genelde çok cidden absürt fiyatları oluyor. Yani bir plastik kutuya bir depoya soruyorsun 150 euro diyor mesela. Baktım Temu'da aynısı var. Komik bir paraya. Aldım. Hastanın değil ama diş hekiminin işine yarayabilecek birkaç şey var. Frezler falan alan arkadaşlarım var. Çok ucuza.
Evet, frezler de ben gördüm. Bayağı uygun fiyat.
Evet, çok uygun fiyatlı. Birazcık pahalılık, kalite algısı bir yerde doğru diye düşünüyorum. Yani frez çalışır. 10 diş kesmez, bir tane diş keser. Ben de yıkama kutusunun ucuzunu aldım. Ama en azından hasta ağzında falan kullanılmıyor. Yani hasta ağzında kullanılacak şeylerin bence kalitelisinden çok şaşmamak lazım.
Peki hocam. Yorumlarınız için teşekkür ederiz.
Bunu yorumlamadık. Hemen bir aynamız var. Muayene seti. Ama şurada diş macunu var. Buraya basınca bazen birazcık macun çıkarıyor, bazen çıkarmıyor. İyi. Diş fırçası var. Evet, diş fırçası. Yani ben şu an bunu çocuk odaklı düşünüyorum. Bunu tam
İmplant anahtarı hocam.
implant anahtarı.
Bence öyle. Başka bir açıklaması yok.
Yani işte birkaç bir şeye benzetebilirsin. Geçtim. Presel diye bir şey kullanıyoruz ya biz işte. Maşa, cımbız.
Cımbız işte hocam.
Enjektörümüz var. Enjektör her yerde var. Bir de bu böyle birazcık rengi mengi tombiş, güzel. Bu kavitronu taklit etmişler diye düşünüyorum. Bu da güzel. Yani şuraya bir kavite açabilseydik, bir dolgu yapabilseydik falan birazcık daha iyi olurdu ama eve götürürüm herhalde bunu.
Peki hocam. Teşekkür ederiz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Kolay gelsin.
İyi günler diliyorum.